sekiz, yaklaşık sekiz dokuz aydır burada çalışıyorum. Yani ortamdan çok memnunuz. Bize bu imkanları sunan belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Yani çok iyi bir ortam.
Ben Hülya Akyol. Ben yaklaşık üç senedir e, Y K S sınavına hazırlanıyorum. E, Burada buraya gelip ders çalışmak benim için çok uygun. Yani o ortam, o sessiz ortam e, ve bilgisayarın olması benim için çok uygun. Çünkü evde çalışmak benim için e, çok yani imkan sağlamıyor. Çünkü evde çocuklar oluyor veya misafir geliyor. Yani burada gelip o sessiz ortamda çalışmak benim için çok rahat. Yani e, bu bu sayede inşallah üniversite sınavını kazan, e, kazanırım.
K P S S çalışma sürecinde kütüphanenin e, serin ve e, sessiz ortamından faydalanmaya çalışıyorum. E, bu sınav sürecinde ders, evde ders çalışma ortamı olmayan gençlere kütüphaneyi öneriyorum. E, kütüphane görevlileri de burada yardımcı oluyorlar. Teşekkür ederiz onlara da. E, burada der, kütüphanenin materyallerinden e, faydalanmaya çalışıyoruz. E, burada e, emeği geçen Büyükşehir Belediyesi'ne ve başkanına teşekkür ederim.
Merhaba, adım Didar Gökçe, on ikinci sınıf öğrencisiyim. Turgut Özal Kütüphanesi'nin bize sunduğu imkanlardan dolayı çok teşekkür ederim. Y K S sürecinde bize çok yardımcı oldular, çok destek çıktılar. Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkürlerimi sunuyorum.
L G S sınavına hazırlanan bir öğrenciyim. Büyükşehir Belediyesi, Turgut Özal Parkı'nın içinde çalışıyorum. Büyükşehir Belediyesi'nin bize sağladığı imkanlardan dolayı teşekkür ederim.